Demiş. Ta 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk. Bir toplumun medeniyet seviyesini kadına verdiği değer ile ölçen Atatürk İnkılabı aslı itibarıyla kadın inkılabıdır. Yarısı kadından oluşan bir toplumun kadın cinsinin katılmadığı herhangi bir siyasi girişimi demokrasiden uzak, herhangi bir kültürel girişimi ise döllenmemiş, doğmamış, köklenememiş bir anlayışa sahipti bizim kadın inkılabımız. Yeni doğan bebeğin ninnisi söylenmeden, gelinin türküsü, mevtanın ağıtı yakılmadan kültür, kültür olur mu? Bu topraklarda bir kadının ninnisinde, türküsünde, ağıtında hayat bulmayan bir yaşam yaşanmış mıdır? Tanrılar çağında en büyük gücü ana tanrıça. Sığındığımız toprağa ana yurt, konuştuğumuz dile ana dil demenin sırrı nedir? Ana damara, ana yasaya, Fatma Ana'ya atfedilen güç nereden gelir? İnsan evladının kendini doğurana saygısı gayipten midir? İşte bu ileri ahlak anlayışıyla yola çıkan Mustafa Kemal Atatürk 2 Şubat 1923'te İzmir'de cehalete savaş açıyor. Uzun konuşmasının bir bölümünde diyor ki,
Daima ileri sürülen bir şey vardır ki o da din engellemesidir.
Özellikle Batılılar, özellikle ülkemizi mahvetmek isteyen o koyu düşmanlar.
Bizi daima her işimizi dinin etkisi altında yapmış olmakla ve böyle yapmanın da mutlaka sonuçsuz hedeflere varacağı iddiası ile itham etmektedirler.
Halbuki arkadaşlar bunda büyük bir hata vardır.
Çünkü bizim dinimiz hiçbir zaman kadınların erkeklerden geri kalmasını istememiştir.
Allah'ın emrettiği şey Müslüman kadın ve erkeğin birlikte ilim ve kültür bulmalarıdır.
Onun emri Müslüman kadın ve erkeğin bilim ve erdemce her bakımdan olgunlaşmasıdır.
Yüzyıllarca birilerinin kafeslerinin ardında kalmış kadınların yüzünü tıpkı bin yıllar önce olduğu gibi yeniden güneşle buluşturuyor. Kadın ve erkek tek gövdede buluşuyor ve dünyaya kadın inkılabının nasıl yapılacağını öğretiyor. Coğrafya kaderdir ama o coğrafyada nasıl yaşayacağına verdiğin karar senin tercihindir. Mustafa Kemal Atatürk ve Türk kadınları tercihlerini yapmışlar. El ele verip toplumun erkek egemen anlayışına savaş açmışlar. O günlerde 17 kadınımız milletvekili seçilmişti. Türk kadınının özgür, medeni, özgüvenli olması için mücadele veren bir erkeğin, Mustafa Kemal Atatürk'ün bu mücadeleyi kendine görev adletmesi görgüsünden ve asaletindendir.
Sırtında bebesiyle Kurtuluş Savaşı'nı kazandırmış kadınlarımız şimdi de kendi kurtuluşları için uğraşıyorlar. Soframızda yeri merkepten, yani öküzden, eşekten sonra gelen kadınlarımız vekil, hakim, subay, doktor, savcı, sanatçı oluyor. Hatta yıllar sonra benim gibi bir kadın Tohumluk Vakfı'nı kurarak köyle kent arasında köprü görevi yapmaya çalışıyor. Ey Türk kadınının kurtarıcısı! Sana duyduğumuz saygı, sana hissettiğimiz sevgi son yüzyıldan değil, bin yıllardan gelmektedir. Türk kadını sana minnettardır. Hatta yıllar sonra dünya sahnelerinde, televizyon şarkı yarışmasında benim gibi bir kadın ülkesini özgüvenle temsil etmekten gururludur.